Mısır'da mahkeme darbeyle görevinden uzaklaştırılan seçilmiş Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye cezaevi baskınları davasında verilen idam kararını onayladı. Mahkeme Mursi'ye casusluk davasında verilen idam cezasını ise müebbet hapse çevirdi. Mahkemenin kararı temyize götürülebilecek.
هذا الحكم هو حكم من الدرجة الأولى، يجوز لجماعة الإخوان المسلمين ورئيسهم الفقيد محمد مرسي أن يستأنف هذا الحكم ويجوز نقضه أيضا.
Uzmanlar da bundan sonraki süreçte Muhammed Mursi ve Müslüman Kardeşler'in karara itiraz etmesinin ve temyize götürmesinin beklendiğini söylüyor.
هذه أول درجة، هناك درجتين أخريتين يمكن استئناف الحكم.
Mısır Mahkemesi ayrıca Mursi dışında hapishaneler baskını davasında yargılanan İhvan Rehberlik Konseyi Başkanı Muhammed Bedi ile Dünya Müslüman Alimler Birliği Başkanı Yusuf El Kardavi'nin de aralarında bulunduğu çok sayıda kişiyi idama mahkum etti.
قرار
Öte yandan Euronews'da duruşmayı yakından takip etti.
والاحتمالات
Bugün mahkemenin kararı Mursi ve Müslüman Kardeşler liderlerinin kaderi etrafındaki spekülasyonları önemli ölçüde sona erdirdi.
أو تعديلها
Fakat uygulama kararına gelince bu yine gelecekteki siyasi ve hukuki düzene bağlı olarak değişecektir.
من داخل قاعة المحكمة، محمد شيخ إبراهيم ليورونيوز.